Doğu Akdeniz uygarlıkları devam edelim. Peki Doğu Akdeniz nerede? Akdeniz'in doğusu. Bakın görsele baktığınızda Fenikeliler ve İbranileri görmüş olacaksınız. Buyurun İbraniler, buyurun Fenikeliler. Anadolu'da yukarıda olduğunu göreceksiniz. Akdeniz'in doğusunda nerede olduğunu tahmin ettiniz. Şam, yani Suriye ve Kudüs'ü içine alan, işte bugünkü e, Filistin topraklarını, İsrail topraklarını içine alan bir bölgeden bahsediyoruz. Doğu Akdeniz uygarlığı deyince bakalım Fenikelilerden başlıyoruz. Evet, Fenikelilerin yerini zaten görmüştük. Özelliklerine bir bakalım. Milattan önce binli yıllarda Lübnan dağları ile Akdeniz sahilleri arasında yaşadılar. Görselle zaten baktığınızda nerede yaşadıklarını tahmin edebiliyorsunuz zaten. Size kalkıp da hani nerede yaşamışlardır bana kelime kelime söyleyin şeklinde bir soruyla böyle bir bilgi yüküyle sizlerden bir şey istenmez. Şehir devletçikleri şeklinde yaşanmış ve krallıklarla idare edilmişlerdir. E, bu ne anlama geliyor? Her zaman yaptığımız yorum. İşte siyasi birliklerin e, yoktur diyebiliriz. Yani siyasi birlik kurmamışlardır e, bu nedenle diyebiliriz. En önemli şehirleri Biblos, Sayda, Sur, Arad ve Tir'dir. Yani çıkar mı? E, vallahi kaynaklar Ee, soru bulamadıkları zaman böyle absürt sorularla karşılaştırabiliyor, biliyorlar sizi. Dolayısıyla hani siz yine de en önemli şehirlerini, e, uygarlıkların en azından mesela bir Sümerlerin, bir Fenikelilerin <clears throat> e, hem kolonilerini hem de şehirlerine birkaç isim bilmenizde fayda var. Biblos, Sayda, Sur, Arad ve Tir. Evet, bunlar Fenikelilerin şehir devletleri. Deniz koloniciliğinde öncüdürler. Evet, önemli bir bilgi arkadaşlar. Deniz koloniciliğinde, yani deniz seferleriyle elde ettikleri adalarda sömürge yaparlar bunlar. Koloniciliğin ne olduğunu tekrar tekrar söyleyip de hani sunuyu uzatmayalım. Peki kara koloniciliğinde önce olan kimdi? Onlar da Asurlulardı. Yani bu derslere çalışırken ya da bir şeyleri kafanıza yerleştirirken bir önceki konularla bağlantı kurarsanız güzel de bir tekrar etmiş olursunuz diyoruz ve kalıcılığı da sağlamış olursunuz diyoruz ve devam ediyoruz. Uyarımız varmış. En önemli kolonileri Kartaca, Rodos, Sicilya ve Kıbrıs'tır. Evet, yani Akdeniz'de gördüğünüz çok önemli adalar var ya, işte onlar Fenikelilerin önemli kolonileridir. Demek ki Kartaca, ki aslında önemlisi Kartaca'dır. Rodos, Sicilya ve Kıbrıs. Bunlar Fenikelilerin kolonileridir. Haberiniz olsun. Uyarımız varmış. Tarihe en önemli katkıları Mısır'dan aldıkları hieroglifi geliştirerek günümüz Latin harflerinin temelini oluşturan ilk alfabeyi bulmuşlardır. Anadolu uygarlığında da söyledik aslında, geçti. Kulaklarını çınlattık biz Fenikelilerin. Ne dedik? Çınlattık da dedik ki e, alfabeyi ilk kullananlar bunlardır dedik. Değil mi? İlk kullananlar alfabeyi bunlardır dedik. E, hieroglif resim yazısı e, Mısırlıların e, tekrar etmeniz lazım tabii ki bir, bu anlamanız için. İşte onu alıp aldılar, geliştirdiler ve alfabeye dönüştürdüler. E, alfabenin ne olduğunu da biliyor olmanız lazım. Alfabenin gelişim süreci e, bakalım nasıl olmuş. İlk Fenikeliler.
Hatta biz harften başlayalım süreci söylemeye. Mısırlılar değil mi? Yani hierogliften bir gelişme gösterdikleri için <clears throat> Mısırlar diyoruz. İsteyen Sümerleri de alabilir. Fenikeliler, ardından Yunanlar aldılar. Fenikelilerin alfabelerini geliştirdiler. İşte İyonlar konusunda söyledik bunu. <clears throat> Pardon. Ardından Romalılar aldılar. Özellikle Sezar dönemi ve Justinian döneminden sonra müthiş bir e, bilimsel çalışmalar, her ne kadar çok baskıcı diktatörel yapılar olsalar da e, bilimsel çalışmalar da oldu. Ve günümüz Latin alfabesi dediğimiz alfabe oluştu. Bilginize sunulur. Evet, alfabenin gelişim süreci Fenike, Yunan, Roma ve Latin eşittir tabii ki Latin alfabesi. Uyarılarımız varmış, bakalım. Fenikeliler kolonilere sadece ticari amaçlarını gerçekleştirmek için gittiklerinden dolayı bunları yurt edinmemişlerdir. Bu nedenle kolonileri kısa sürede kaybetmişlerdir. Yani bu uyarıları ben kafadan buraya almıyorum arkadaşlar. Karşıma gelen en çok karşıma gelen sorulardan e, esinlenerek uyarıları atıyorum. Ve mesela sorulardan bir tanesi uzun uzun Fenikelilerin kolonileşmesinden bahsetmiş. Ancak kolonilerin e, bir türlü uzun süre elde tuta, tutamadıklarından bahsetmiş. Bunun nedenini sormuş. Yorum istemiş sizden. E, nedeni neymiş bunun? E, yani sadece ticari amaçlarını gerçekleştirmek için e, oradaki halka e, bakışları bu şekildeymiş ve yani onlara belli haklar vermiyorlar veya da onları oraları yurt edinme gibi bir amaçları yok. Eğer işleri bittiğinde, yeraltı yerüstü kaynakları tükendiğinde oraları terk edebiliyorlar. Bir uyarımız daha var. Fenikelerin kolonisi Kartacalar ile Romalılar arasında Doğu Akdeniz hakimiyeti için Pön Savaşları yapıldı ve Romalılar Kartaca'yı alıp yeniden kurdular. Pön Savaşlarını okumanızı tavsiye ederim. En azından benim Facebook'taki e, grubumda, yani yazı yazdığım grupta Pön Savaşları ile ilgili bir yazım var hikayemsi şekilde. E, oldukça <laughs> ilginç bir e, savaşlar dizisidir. Pön Savaşları dediğimiz savaş. Kartaca e, Romalılar tarafından resmen yerle bir edilmiş ve e, yakılmış. Yani yakılmış. Mecaz anlamda kullanmıyoruz. Yakıldı. Evet, boydan boya yeniden şehir kuruldu diyoruz. İbranilere geçiyoruz. Evet, İbraniler. Evet, duvarı öpenleri görüyorsunuz. Orası ağlama duvarı arkadaşlar. İbranilerin e, görselde de nereye düştüğünü gördünüz. Bugünkü bugünkü Yahudi devleti olan İsrail'den bahsediyoruz. Ve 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 İbrani uygarlığıyla ilgili bakalım. Bunlara kıyı Kenanileri de denir. Yani e, kitabınızda olmayabilir ama bunlar birer genel kültürdür aynı zamanda. Karşınıza çıkacak testlerde de paragrafları anlamanıza yardımcı olacak bazı kavramlardır. Evet, Kudüs başkenti, ilk Yahudi devletini kurmuşlardı. Evet.
Kudüs, İbraniler ilk Yahudi devletini kuranlardır ve Kudüs başkenttir. İlk ve tek tanrılı ve kutsal kitaplı dine inanmışlardır. İlk semavi dine inananlar bunlar arkadaşlar. Semavi, e, tek tanrılı dinden bahsediyoruz. Evet <clears throat> ve ilk semavi dinde Musevilik olmuş oluyor. Bakalım işte tarım, hayvancılık, bağcılık, zeytincilik gibi yani tarımsal e, ekonomileri vardır. Tarıma dayalı ekonomi faaliyetleri vardır diyoruz. Ve özelliklerine şöyle bir bakalım. Sami asıllı bir kavim olan İbraniler daha sonra Filistin'e yerleşmişlerdir. Sami asıllı, biz Arap asıllı olanlara anlayacağınız tarzda Sami asıllı diyoruz. Daha önceki sunuda açıklamasını yaptığımız için geçelim. İlk tarihi Hazreti İbrahim'le başlar. Ee, Hazreti Davut'la beraber devlet haline geldiler. Maşallah bütün devletin de yani devletleşme sürecindeki bütün liderleri e, peygamber. Yani e, Allah kime e, göndereceğini çok iyi biliyor ama bir türlü uslanmamışlar demek ki. Ve özelliklerine devam ediyoruz. Kudüs şehri başkent yaptılar. Hazreti Süleyman zamanında bakın bir peygamber daha. En parlak dönemini yaşadılar ve bu dönemde Süleyman Tapınağı yapıldı arkadaşlar. Süleyman Tapınağı'nı gördünüz. Mescid-i Aksa diye bilinir. Süleyman Tapınağı'nı gördünüz. Te, tarihin ilk tek tanrılı dini yani semavi dini Museviliği benimsediler. Kutsal kitapları Tevrat'tır diyoruz. Haberiniz olsun. Ee, özellikleri bunlar. Peki uyarımız varmış. Aslında uyarımız, uyarılarımız özelliklerin bir toparlaması olabilir. Dinlerini milli bir din olarak kabul ettiklerinden fazla bir yayılma alanı bulamamışlardır. Tarihin ilk tek tanrılı dini yani semavi dini Museviliği benimsemişlerdir. Ne demek dinlerini? Arkadaşlar e, paragraflarda size aslında Yahudiliğin fazla yayılma alanı bulamadığından bahseder. Doğru. E, neden? Çünkü <clears throat> ne derler? Milli bir e, din olarak kabul ediyorlar. Yani kendilerine ait, başkalarının dışarıdan Yahudi olma ya da Yahudiliği benimseme gibi bir şeyleri yoktur. Hakları yoktur. Dolayısıyla babadan, anadan babadan doğma Yahudi olabilirsiniz. Böyle bir inançları var adamların. E, dolayısıyla e, sınırlı kalmaktadır aslında Yahudilerin. Ha, e, dışarıdan ben Yahudi olmak istiyorum. Olunur mu? Şöyle e, olunur aslında. Ama asıl Yahudi değil de Yahudi sempatizanı diyoruz biz onlara. Dolayısıyla Yahudi sempatizanı olursunuz ama Yahudi e, asli olarak Yahudi olamazsınız. Böyle bir şey var. Milli bir din olarak kabul ettiklerinden bu yüzden fazla yayılma alanı bulamamışlardır diyoruz. İlk çağın tüccar toplulukları arasında bir bakalım arkadaşlar. Ha, evet, bu Anadolu şey uygarlıklarında nedir o? Ee, ilk çağın tüccar toplulukları konusuna e, geçmişiz. Bunun için ayrı bir başlık atmamışız.
Başlık atmamışız ama gayet güzel özetlemişiz burada. Bir bakalım neler bileceksiniz bu başlık altında ya da bu küçük başlık altında. İlk çağın tüccar toplulukları bakalım kimlermiş. Kara kolonicinin öncüsü ve Karum denilen pazarlarıyla tanınan Asurlar. Evet, kara kolonicilikte öncü olduklarını defalarca söyledim. Ve Asurluları anlatırken kurdukları pazarlara da Karum adını verdiklerini söyledim. Başka bir tüccar topluluk Fenikeliler deniz koloniciliğinde öncü olduklarını söylemiştik arkadaşlar. Lidyalılar, bu da bunlar da tüccar topluluk. Parayı ilk kez kullanarak takas usulünden para ticaretine yönelenlerin bunlar olduğunu söylemiştik. Peki Soğutlar, Soğutlar. <clears throat> Ee, şimdi oynayan kelimesini alınca oynayan Soğutlar <laughs> şeklinde almışız. Hayır, Soğutlar. Arkadaşlar İpek Yolu üzerinde etkin rol oynamışlardır. Ee, Orta Asya'da çok önemli, e, belli dönem, çok kısa sürmüş bunların dönemleri. Ben bunu bir araştırdım arkadaşlar. Türk toplulukları diyenler de var. Hayır, Türk toplulukları değil diyenler de var. Ama İpek Yolu üzerine ciddi hakimiyet sağlamış ve çok ciddi gelir elde etmiş küçük e, bir topluluk e, olsa da müthiş bir gelişme göstermiştir diyoruz. İşte ilk çağın tüccar topluluğu başlığınızı, kitaptaki başlığınızın özeti, özetin de özeti bu. Bunları bilmeniz yeterlidir aslında diyoruz. Ve aa, sorularımız varmış. Bakalım e, sorularla kısa bir tekrar edelim ya da hangi sorularla karşılaşacağınızın örneklerini verelim. İlk çağda ilk kez Fenikeliler tarafından kullanılan alfabe hızlı bir yayılma süreci göstermiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine dayandırılabilir? Evet, hızlı bir yayılma süreci göstermiştir diyor. Niçin diyor? Bakalım niçinmiş? Akdeniz bölgesindeki canlı ticaret ilişkilerine, yani ticaret ilişkileri, ha şey gibi düşün, yani günümüzdeki Covid on dokuz gibi düşünün. Sos, ne kadar ilişki kurarsanız, sosyal mesafeleri ne kadar azaltırsanız adamlar, e, yani adamlar derken Covid'den bahsediyorum, yayılma alanı buluyor. Allah muhafaza. İşte e, bunların de böyle bir şey. Bu soru da ona benziyor diyelim. Ve devam edelim bir başka soru. Tarihte tek tanrılı inanca sahip ilk devlettir. Doğu Akdeniz medeniyetleri içindedir. Yukarıda bahsedilen medeniyet aşağıdaki şıklardan hangisine doğru olarak verilmiştir? Evet, biraz önce bahsettim. Değil mi? Semavi dinden bahsettim. İbrani dedim. Beş şıkkı İbraniler. Geçtik. Bir başka soru. yetmiş yedi mi? Evet, yetmiş yedi Ö S S'de, yani birinci sınav. Museviliğin diğer tek tanrı dinlerden önce doğmasına rağmen onlar kadar yayılmayışının en önemli nedeni hangisidir? Bununla ilgili bir uyarımız vardı hatırlarsanız. Evet, bir bakalım şıklara, ondan sonra cevabını verelim arkadaşlar. Peki cevabı neymiş? Ee, öğrendik zaten arkadaşlar. Yahudilerin kendilerini diğer kavimlerden üstün görmeleri. Yani illa bile birebir cümleler koyacak diye bir şey yok. Yani dinlerini millileştirme, anadan babadan doğma Yahudi olursunuz. Bu anlama geliyor zaten aslında. Bakalım sorumuz varmış.
Anadolu uygarlıklarının uğraş alanlarından hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Evet, soruya bakıyorsunuz. Yani Hititler anal denilen yıllıklar oluşturdular, doğru mu? İyonyalılar dünyada ilk demokrasiyi uyguladılar. Frigler tarım ve hayvancılığı koruyan kanunlar yaptılar. Lidyalılar parayla ticareti geliştirdiler. Romalılar yazıyı bulan, bularak tarih devirleri başlattılar. Çok çok zor bir soru değil mi? Yani <laughs> yazıyı bulan Sümerler arkadaşlar, çok basit bir soru. Şıklar itibariyle basit bir soru. Ama şık diğer şıklarda bir tekrar yapmış oldunuz. Geçiyoruz bir diğer soruya. Hangisinde birinci bölümde verilen gelişmenin ikinci ortam hazırladığı söylenemez? Evet, bu tarz sorular biraz kafa karıştırıcı olabilir ama aslında basittir. Birinci bölümde verilen gelişmenin ikinciye ve e, bakalım nasıl çözeceğiz. Perslerin posta teşkilatı kurmaları iletişimin hızlanmasına neden oldu. İşte bu tür sorularda böyle cümle kuracaksınız. Eğer e, kurduğunuz cümle mantıklı, anlamlı ve ilişkili ise e, vereceğiniz cevap doğru olasılığı oldukça yüksek. Evet, tabii ki iletişimin hızlanmasına sebep olmuştur. Sümerlerin zikurat denilen gözlem evlerinin yapmaları gökbilimde gelişmenin hızlanmasına e, neden olmuştur ya da <clears throat> ortam hazırlamıştır. Evet, söylenemez diyor bize. Mısırlılarda ahiret inancı mumyacılığın ortaya çıkmasında etkili olmuştur. E biz Mısır uygarlığını işlemedik ama en azından işlediğimiz zaman göreceğiz. Mumyacılığın e, ölümden sonraki inancı, o, inanç oldukları için ve insanların e, ölümden sonra dirilip aynı bedenle yaşayacaklarına inandıkları için mumyacılık gibi e, cesedi, e, bedeni koruma tekniği geliştirmişlerdir. Yunanistan'da tarıma elverişli toprakların azlığı, deniz ticaretinin gelişmesi ilişkili midir? Yani ilişkilidir. <clears throat> Bir bakalım arkadaşlar. Lidyalıların parayı kullanmaları, devletin yıkılma sürecine geçmesi. Yani e, arkadaşlar yani Lidyalıların parayı kullanmaları erken yıkılmalarına sebep oluyor cümlesini kurduk ama yıkılma sürecine geçtik de aa parayı bulduk eyvah yıkılıyoruz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Varmış sorumuz. Hititlerle ilgili ara, e, araştırma yapmak isteyen bir tarihçi aşağıdaki Hititlere ait aşağıdaki kaynakların hangisinde daha net ve ayrıntılı e, bilgiler edinilebilir? Dikkat edin, yazıyı bulduktan sonra ve anallar. Anallar ne olduğunu biliyorsunuz, yıllıklar değil mi? Kralların başlarından geçen olaylar yazdıkları yıllıklar, anallar ve Hititlerle alakalıdır. Ve yazıdan sonraki e, dönemden bahsediyoruz artı bir de. Evet, bir soru daha varmış. Hititlerde kralların başrahip, başyargıç ve başkomutanlık görevi vardır. Bu durum Hititlerde aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Yani krallar aynı zamanda dini bir figür olarak karşınıza çıkarmış ve kanıt olarak ne gösterilebilir demiş. Hemen cevabı veriyoruz. Merkeziyetçi bir sistemin benimsendiğini, yani kral bütün yetkileri e, e, tek <clears throat> elde toplamış. Herifin işi iş yani. Geçiyoruz. Bir başka.
Evet, Anadolu'nun birçok uygarlık tarafından yerleşim merkezi olarak seçilmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Yani paragraf okumaya bile gerek yok ama okuyalım. İlk çağdan başlayarak tarih boyunca Anadolu topraklarını birçok uygarlık yerleşim yeri olarak seçmiştir. İşte hangisi etkili olmamıştır bunda? İklimin elverişli, turizm faaliyetlerinin gelişmesi, tarıma elverişli topraklara sahip olması, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan köprü olması. Kafa karıştırıcı olabilir mi? Sanki biraz kafa karıştırıcı. Evet. Olmamıştır. E, turizm faaliyetleri. Arkadaşlar yani şimdi insanlar o dönemde ilk çağlarda e, Antalya'yı e, ne bileyim <clears throat> Ayasofya'yı gezmek için e, gelecek değiller herhalde. Böyle bir şey yok. Devam ediyoruz, bir başka soru. Yukarıda da görüldüğü gibi ilk çağda Anadolu uygarlıklarının ekonomik etkinliklerinin farklı olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yani ekonomiyle mesela Hititler tarım ve hayvancılık, Frigyalılar tarım ve hayvancılık, İyonyalılar deniz ticareti, Lidyalılar kara ticareti. Evet, cevabını verdiniz mi? Tabii ki coğrafi konum, coğrafi konum tarımı engelleyebilir, tarımı elverişli olabilir. Peki, evet, soru şekillerimiz de bu şekildeymiş. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki sunuda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar.